Formula bir'de iki bin yirmi beş sezonu gelecek hafta Avustralya Grand Prix ile beraber başlayacak. Ben de geçen sezon olduğu gibi takımlar şampiyonası ve pilotlar şampiyonasının ilk onu için bir tahminde bulunacağım. Geçen sene pilotlar şampiyonasının ilk üçünü doğru tahmin etmeyi başarmıştım ama patladığım bazı isimler de olmuştu. Başta Sergio Perez olmak üzere. Takımlar şampiyonasında da yine Perez'in performansını etkilemesi sebebiyle bir takım kaymalar olmuştu ama yüzde otuz baremini bir şekilde tutturmayı başarmıştım yine. Bu sene içinde yine bir tahminde bulunacağım. Tabii ki de bu tahmin işi biraz işin zevki. O yüzden sizlerden de yorumlarda Pilotlar Şampiyonası'nın ilk onu ve Takımlar Şampiyonası için bir sıralama tahmini istiyorum. Sezon sonunda canlı yayında hep beraber bu tahminlere bakarız ve biraz durumu değerlendiririz. Takımlar Şampiyonası için tahminlerimle başlıyorum. onuncu sıramda Sauber var. Sauber takımını geçen sene aslında dokuza almıştım. Çünkü Bahreyn'de iyi bir performansları vardı. Birkaç puan kaçırmışlardı ama tabii öyle bir tempoları yoktu. Bu sene yine sonuncu olmalarını bekliyorum kendilerinin. Çok parlak bir şey göstermediler. Sadece Nico Hülkenberg'in tek tur performansıyla beraber takımı Q ikiye taşıyabileceğini düşünüyorum. Yani on dördüncü sıradan kalkan bir Sauber görmek bizim için şaşırtıcı olmayacaktır. Ama yarış tempoları çok parlak görünmüyor. O yüzden kendilerini onuncu sıraya yazdım. dokuzuncu sıramda ise Racing Bulls var. Racing Bulls'un performansı biraz tabii puslu bir performans. Bahreyn'i çok fazla okuyamadık onları. Ama rakiplerinin çok fazla güçlenmesiyle beraber ben Racing Bulls'un dokuzuncu sırada yer alacağını düşünüyorum. Aynı zamanda takımda Yuki Tsunoda var. Bence Yuki Tsunoda takımı ileri taşıyacaktır bazı yarışlarda. İstikrarı ne kadar tutturabilir buna emin değilim ama yanında da bir çaylak var. Ben bu iki birleşimin kendilerine dokuzuncu sıraya getireceğini düşünüyorum. sekizinci sıramda ise Haas var. Haas geçen sene aslında Nico Hülkenberg'in tek tur performansı sayesinde çok fazla puan toplamıştı. Bir de Kevin Magnussen'i yem etmişlerdi birkaç yarışta. E, bu tür detaylara girmişlerdi. Bu sene ise ben açıkçası yine rakiplerinin güçlenmesi sebebiyle ve Nico Hülkenberg gibi özel bir tek tur pilotun olmaması sebebiyle puanlarının düşeceğini tahmin ediyorum. Oliver Bearman bir çaylak, etkileyici bir çaylak. Bununla birleşimiyle beraber ben kendilerinin bu sene sekizinci olacağını düşünüyorum. yedinci sıramda ise Aston Martin var. Aston Martin takımı aslında sürüş olarak bir ilerleme gösterse de Bahreyn'deki performansı çok iyi değildi. Tabii Aston Martin'in yüksek hızlı virajlarda biraz daha iyi olacağını tahmin ediyorum ben. Fernando Alonso bazı yarışlarda, aracı uyan bazı yarışlarda bence ekstra puanlar alacaktır. Ama takımlar şampiyonası iki pilot üzerinden okunuyor ve Lance Stroll'ün de buradaki katkısı bence çok fazla olmayacaktır. Ben biraz Lance Stroll etkisiyle beraber kendilerini yedinci sıraya yazdım. altıncı sıramda ise Alpine var. Alpine için tabii bir takım kafa karışıklıkları var. Öncelikle Jack Doohan devam edecek mi? beşinci yarıştan sonra Franco Colapinto'yu mu göreceğiz? Tabii bunlar Alpine'in sırasını etkileyebilir. Ama Alpine'in geçen seneki formunu sürdürdüğünü, aracın Pierre Gasly'ye inanılmaz uyduğunu ve Pierre Gasly'nin de takıma ihtiyaç duyduğu o ekstra puanları getireceğini düşünüyorum. İkinci pilot kim olur? Bunu tam kestiremiyorum ama kendilerinin ben altıncı sırada olacağını düşünüyorum. beşinci sıramda ise Williams var. Williams'ın aracına da güveniyorum, pilotlarına da güveniyorum, takıma da güveniyorum, herkese güveniyorum. Bence Williams geride kalanların en iyisi olacaktır. Carlos Sainz'ın istikrarı, Alexander Albon'un bazı özel yarışlardaki ekstrasıyla beraber Ben Williams'ın puana abone olacağını, her yarıştan puan çıkartacağını, neredeyse her yarıştan <laughs> tabii yani biraz genelleme yapıyorum, düşünüyorum. O yüzden bence Williams beşinci olacaktır ve bence Williams beşinciyi rahat alacaktır. Yani ilk birkaç yarış zorlanabilirler çünkü Alpine'e uyan bazı pistler var. Ama bir noktadan sonra ben Williams'ın beşinciliği rahat alacağını düşünüyorum. Geldik tabii işin enteresan kısmına, ilk dörde geldik. Herkesin merak ettiği. Dördüncü sıramda Mercedes var. Aslında Mercedes'e sezon öncesi videomda çok olumlu konuştum. Zaten bence ilk dokuz yarış çok olumlu olacak. Ancak Mercedes'in ön kanadı, arka kanadı her yere esniyor. Ve yeni gelecek olan T D on sekiz kuralının kendilerini kötü etkileyeceğini düşünüyorum. Ve ilk dört arasında en fazla etkilenecek takımın ben Mercedes olacağını düşünüyorum. Tabii bu tahminim tutmayabilir ama bunun da etkisiyle beraber Mercedes'in ben dördüncü olacağını düşünüyorum takımlar şampiyonasında. Üçüncü sıramda ise Red Bull var. Red Bull takımı geçen sene olduğu gibi bitirecektir bence. Yine T D on sekiz kendilerini etkileyebilir. Çünkü onların da esnek ön kanada çalıştığını biliyoruz. Bunlar ihtimal dahilinde. Red Bull'u Mercedes'in önüne yazma sebebim ise Max Verstappen. Çünkü bence Max Verstappen takıma o ekstra puanları getirecektir diye düşünüyorum ben. Liam Lawson tarafında işler biraz zor olacak. Çünkü bilmediği pistlerde ilk tam sezonunu Red Bull gibi bir takımda geçirecek. O yüzden ne kadar ekstra puan getirebilir bundan emin değilim. O yüzden kendilerini bire veya ikiye yazmadım. Max Verstappen ekstraları sayesinde Mercedes'in önüne yazdım. İkinci sıramda ise Ferrari var. Evet, Ferrari'nin ben neredeyse ikinci olacağını düşünüyorum. Aslında bana bir ay önce sorsanız Ferrari takımlar şampiyonası favorisi derdim. Ama testlerdeki sorunları, ana rakiplerinin inanılmaz hazır olması ve ana rakiplerinin tecrübe de kazanması beni buradaki tahmini itti. Ama yangın yapmadan, umarım videoyu durdurmadınız bu ana kadar. Şunu söyleyeyim, bence geçen seneki gibi olacak. Yani geçen sene eğer Lando Norris'in son piti bir buçuk saniye kadar gecikseydi takımlar şampiyonu Ferrari olacaktı. Bence yine bu kadar bıçak sırtında olacak, onu söyleyeyim. Ama birinci sıraya yazdığım McLaren'de Oscar Piastri'nin geçen seneki İspanya gibi, Imola gibi, Brezilya gibi ekstra düştüğü hafta sonlarının çok limitleneceğini, Oscar Piastri'nin istikrarlı puanlar getireceğini ve bunun da McLaren takımlar şampiyonasında yarayacağını düşünüyorum. Geçen sene Piastri'nin bıraktığı çok fazla puan vardı. Takımın bıraktığı çok fazla puan vardı. Tecrübe, artık kazanmaya alışma, Oscar Piastri'nin tecrübelenmesi, Norris'in kazanmayı öğrenmesi derken ben McLaren'in takımlar şampiyonu olacağını düşünüyorum efendim. Dedik, yangınlar yapıldı mı bilmiyorum. Yani tahminim bu şekilde tutmayabilir bu arada. Benim yaptığım tahminlerin <laughs> araç performanslarına etkisi yok. Ama hani testlerde gördük, sezona hazırlık var. Hani sezona başlarken ekstra puanlar, bunlar bir şeyler katabilir vesaire. Ben tahminlerimi bu şekilde yaptım. Tam listeyi de bu şekilde ekrana vermiş olayım efendim. Benim iki bin yirmi beş sezonundaki takımlar şampiyonası sıralamam bu şekilde. Evet, pilotlara geldik şimdi. Pilotlar tabii işin daha eğlenceli kısmı, daha fazla etmen var. onuncu sıradan başlayalım. onuncu sıramda Fernando Alonso var. Fernando Alonso'yu geçen sene dokuza yazmıştım ve tutturmayı başarmıştım.
İyi bir tahmindi. Ama gidecek bir yerde yoktu zaten Fernando Alonso'nun. Çaktırmayın. E, bu sene ise onuncu olacağını düşünüyorum. Aslında Aston Martin yediye yazdım. Mantıken Alpine daha iyi olacak diyorum. Pierre Gasly de yazılabilirdi. Bu arada Pierre Gasly de on bire yazarım. Ama ben Aston Martin'in bazı pistlerde çok iyi performans göstereceğini ve Fernando Alonso'nun ekstraları alacağını düşünüyorum. O yüzden ben Alonso'yu onuncu sıraya yazdım. dokuzuncu sıramda ise Carlos Sainz var. Ben Carlos Sainz'ın geride kalanların en iyisi yapacağını Williams'ı ve kendisinin de iki bin on dokuza benzer bir şekilde geride kalanların en iyisi olacağını düşünüyorum ki bu arada iki bin on dokuzda altıncı olmuştu pilotlar şampiyonası. Bir Red Bull'u geçmeyi başarmıştı. Tabi orada Albon ve Gasly yarım sezon sürmüştü ama yine de muhteşem bir iş yapmıştı. Ben Carlos Sainz'ın istikrarına güveniyorum. O yüzden kendisini dokuzuncu sıraya yazdım. Tabi öndekiler full time giderse hani o da var. sekizinci sıramda ise Liam Lawson var. Liam Lawson için biraz bahsettim. İlk tam sezonu olacak. Araca alışabilecek mi? Bir de yanında Max Verstappen var. Yani Max Verstappen en kötü takım arkadaşı olabilir gerçekten bir pilot için. Çünkü adamdan bir şey alamıyorsunuz. Çünkü onun kadar yetenekli değilsiniz. Setup'ını kullanamıyorsunuz. Onun tarzından bir şeyler benimseyemiyorsunuz. Bunu Alex Albon çok güzel bir şekilde anlatmıştı aslında. Verstappen'in takım arkadaşı olmak hele bir de çaylak bir şekilde inanılmaz zor. Ben Liam Lawson'ın zorlanacağını düşünüyorum. O yüzden kendisini sekizinci sıraya yazdım. yedinci sıramda ise Kimi Antonelli var. Tabii Kimi Antonelli bir çaylak ama Liam Lawson ve Kimi Antonelli arasında şöyle bir fark var. Kimi Antonelli'nin süreceği araç daha evcil bir araç ve kendisinin en çok ihtiyaç duyduğu şey aslında araçla savaşmamak. Çünkü Formula bire alışmaya çalışıyor. Bir de üzerine araca alışmak zorunda kalmasın. Liam Lawson için araçla da mücadele edeceği bir dönem olabilir. O yüzden ben Kimi Antonelli'yi Mercedes'in evcil bir araç olması sebebiyle yedinci sıraya yazdım. altıncı sıramda ise George Russell var. George Russell'ın ben ilk dokuz yarışta Pilotlar Şampiyonası'nın ilk dördünde olmasına şaşırmayacağım. Bunu söyleyeyim. Hatta şampiyonluk ihtimali olacaktır bence İspanya'ya kadar. Ama ben Mercedes'in İspanya'da etkilenmesini bekliyorum. O yüzden bence Russell biraz gerileyecektir. Kendisi bazen aracın nerede olduğunu bilemiyor. Bu yüzden çok fazla puan kaybediyor. Bunların en güzel örnekleri Imola ve İspanya Grand Prix'leri. Orada harcamaması gereken lastikleri harcamıştı ve bu ona kötü etki etmişti. Çünkü öyle bir karakteri var. Geri basmıyor. Verstappen'le de bu yüzden <laughs> kavga ediyorlar zaten. Ben o yüzden Russell'ın aracın yavaşladığı dönemde bu tarz işlere gireceğini ve ekstra puanlar kaybedeceğini, bunun da kendisini altıncı sıraya iteceğini düşünüyorum. Dedik, işin enteresan kısmına geldik. İlk beş. Çok tepki çekebilirim. Korkarak bunu söylüyorum ama beşinci sıramda Lewis Hamilton var. Lewis Hamilton evet araca alışıyor deniyor. Farkındayım. Ferrari aracın ayarını bulacaktır diye düşünüyorum bu arada. Bence Miami'den sonra iyi bir Ferrari göreceğiz. Ama bir, rakiplerinin çok hazır olması, iki, Lewis Hamilton'ın tek tur sıkıntısı, pist üstü konumun çok önemli olması. Bunu unutmayalım lütfen. Bu tarz etmenlerin ben Lewis Hamilton'a kötü etki yapacağını düşünüyorum efendim. O yüzden kendisini beşinci sıraya koydum. Ama Dördüncü sıraya koyduğum Oscar Piastri ile çok yakın olacaklarını düşünüyorum ben. Orada yakın bir mücadele olacak. Ve şunu da ekleyeyim hemen yorumlara saldırmadan. Ben bu sezonun biraz iki bin on vari bir sezon olmasını bekliyorum. Yani Lewis Hamilton'ı burada beşinci sıraya yazmam kendisini çok geriye koyduğum anlamına gelmiyor. Hamilton on yedinci on sekizinci yarışa kadar pilotlar şampiyonluğu için yarışacaktır diye düşünüyorum. Tıpkı iki bin onda Jenson Button'ın Kore'de veda etmesi gibi bence bir noktada bu ihtimalden çıkacak ve üç beşinciliğe gelecektir diye düşünüyorum. Oscar Piastri için de benzer bir şey düşünüyorum ben. Oscar Piastri'nin de bir nokta kopmasını bekliyorum. Bu sezon biraz daha istikrarlı bir Oscar Piastri görmeyi bekliyorum. Aynı zamanda McLaren'in sezona daha hazır girmesi, ne yaptığını biliyor gibi görünmesi bu tahminimi itti beni. Oscar Piastri için dünden bugüne geldim olacak muhtemelen dördüncü sıra ama tahminim bu şekilde. Üçüncü sıramda ise Charles Leclerc var. Charles Leclerc'in geçen sezon olduğu gibi Pilotlar Şampiyonası'nı üçüncü bitirmesini bekliyorum. Yine benzer şeyler söyleyeceğim. Tek tur sorununu çözebildim Ferrari. Buna bakacağız. Ayar sorunları var. Ben Charles Leclerc'in bu arada son iki üç yarışa kadar şampiyonluk mücadelesi içinde olacağını, hatta belki son yarışa şampiyonluk ihtimaliyle beraber gireceğini düşünüyorum. Ama orada takvim işin içine giriyor. Şimdi Ferrari'nin ön tarafı, ki Ferrari'nin hedefi ön tarafı güçlendirmekti, şu an çok güven vermiyor. Ve takvimin son yarışları daha çok ön tarafı isteyen pistler. Abu Dhabi gibi, Katar gibi. O yüzden son yarışlarda nefesi kesilebilir Charles Leclerc'in. O yüzden kendisini üçüncü sıraya yazdım ama ben şampiyonluk ihtimalinin yirmi birinci, yirmi ikinci hatta belki son yarışa kadar süreceğini düşünüyorum. Evet. Kaldı son iki kişi. Zor bir tahmin. Ee, geçen sene çok rahattım bu arada bu tahmini yaparken. ikiye Norris'i, bire Verstappen'i yazmıştım. Ama Red Bull'un yaşadığı sorunlar, Red Bull'un bir türlü pist üstü veriyle rüzgar tüneli arasındaki etkileşimi bulamaması, Pierre Wahé'nin testlerden sonra bazı sorunların hala devam ettiğini söylemesi, Helmut Marko'nun McLaren bizden bir sıfır iki sıfır üç önde gibi görünüyor demesi ve bahsettiğim tecrübe gibi sebepler, biraz daha tecrübe kazanma gibi sebepler ve en önemlisi Norris ve Verstappen'in bu sene yalnız kalmayacak olması, Hamilton'ın işin içine girecek olması, Leclerc'in orada olması, Piastri'nin orada olması derken ikinci sırama Max Verstappen'i yazdım. Bu arada takım arkadaşını sekizinci sıraya yazdım. Yani yine Max Verstappen'in aracın cılkını çıkartacağı, aracın maksimum alacağı bir sezon olacağını düşünüyorum ama sanki bu sefer Red Bull'un nefesi yetmeyecek gibi geliyor bana. E, o yüzden kendisini ikinci sıraya yazdım. Ve benim tahminim, yani iki bin yirmi beş sezonu sonunda belki de yeni bir dünya şampiyonu göreceğiz. Birinci sıramda Lando Norris var. Evet, farkındayım. Lando Norris çok sevilmiyor. Bunu da şimdi gördükten sonra bana <laughs> kızanlar olacaktır. Ben dediğim gibi kendi tahminlerinizi yazın. Ben sadece video çekiyorum burada. Ama ben Lando Norris'in geçen sezon bazı eşikleri aştığını düşünüyorum. Abu Dhabi bence bunun en iyi örneklerinden bir tanesi. Bütün takımın yükü üzerindeyken hata yapmadığı, çok iyi ve çok sakin bir şekilde yarışı yönetti. Katar'daki saçmalık olmasa aslında Miami'den itibaren puan farkını kapatmış olacaktı. Tabii ki de iyi performans demiyorum ama bir şeyleri Bir sene geçirdiğini düşünüyorum ben. Ve Norris'in bu momentumla beraber, o son yarıştaki galibiyetin momentumuyla beraber ve McLaren'in de hazır olmasıyla beraber sezona çok iyi gireceğini düşünüyorum. O yüzden bunun da kendisine artı bir katkı sağlayacağını düşündüğümden dolayı Lando Norris'i ilk sırama yazıyorum efendim. Hemen Pilotlar Şampiyonası ilk onu için tahminimi de şöyle tamamen bir koyayım ekrana. iki bin yirmi beş sezonu için takımlar ve pilotlar şampiyonası tahminim bu şekildeydi efendim. Bakalım tutacak mı? Hedefim yüzde otuz tutturmak yine, yani on sıranın üçü doğru çıkarsa eyvallah derim yani. Çünkü Formula bir çok değişiyor. Hele bu sene tekrardan diyorum, bence iki bin on gibi bir sezon olacak. Yani iki McLaren, iki Ferrari, bir Red Bull'un kapışacağı bir sezon olacağını düşünüyorum. Tabii iki bin onda bir Ferrari, iki Red Bull vardı ama artık, artık o kadar da olsun yani. Böyle bir sezon olacağını düşünüyorum. Bir noktada Mercedes bence işin içinde olacak. Hatta İspanya'ya kadar falan ben çok güçlü bir Mercedes bekliyorum bakın. Yani yapacağım yarış tempo tahminlerimde sürekli Mercedes yukarıya yazdığımda e abi sen dört demiştin demeyin. İspanya'dan sonra bence pencere değişecek, öyle söyleyeyim. Ama benim tahminim günahıyla sevabıyla budur. Sizlerin de tahminlerinizi bekliyorum efendim. Keyif almaya bakalım. Lütfen kavga etmeyelim. Yani bunun için kavga edeceğini düşünmüyorum da arada gerilenler oluyor. Benim söylediğim herhangi bir yorum bir aracın eğer performansına etki yapacak olsaydı Ferrari çok kötü derdim sürekli, emin olun. Ama öyle demiyorum. Ben Miami'den sonra çok güçlü Ferrari bekliyorum. Ve Ferrari'den korkuyorum bu arada, haberiniz olsun. Yani şampiyonluğu çalabilir gerçekten McLaren'den ama sanki sezon girişi orada fark yaratacakmış gibi geliyor bana. Bakalım göreceğiz efendim. Mesela geçen sene bire Verstappen yazdığımda, bire Red Bull yazdığımda kimseden çıt çıkmadı. Çünkü yine muhtemelen domine edecekler diye düşünüldü. Ama hiç öyle olmadı. Bu sene bu kadar tartışmanın olması aslında bizim için çok iyi. Belki beşinci sıradaki arkadaş Lewis Hamilton ilk sıraya çıkacak. Bunlar olabilir. Zaten bence Formula birin yakın zamandaki en zevkli sezonuna gidiyoruz. Tahmin yapmak saçmalık ama keyif alıyoruz dünyadan. Diyorum efendim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Bu videoda çok fazla bilgilendirici içerik yoktu. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoya beğeni atmayı unutmayın lütfen. Yani sevdiğiniz pilotu aşağıya yazdıysam da kusura bakmayın ama, ama tahmin bunlar yani. Umarım bunun için dislike olmaz diye umut ediyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim izlediğiniz için. Aynı zamanda kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.